Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Ağustos ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. Evet, zor bir aylardan birine giriş yapıyoruz. Ağustos ayı birazcık kolektif bazda özellikle zorlu etkileri barındıran bir ay ve bunun bize tabii ki de bireysel anlamda yansımalarını da göreceğimiz bir ay olacak. Bu ayda hepinizin bildiği üzere Merkür Retromuz var. Tüm ayı içine kapsayan, etkileyen bir yeni ayımız, dolunayımız, önemli transitler var. Bunun gezegen kavuşumları, açıları söz konusu. O yüzden oldukça önemli, oldukça dikkat edilmesi ve aksiyonların alınması gereken bir aya giriş yaptık. O yüzden bu videoyu sonuna kadar detaylıca dinlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Evet, 4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda yeni ayla bu aya başlıyoruz ki bu sizin ev, aile, yuva alanlarınızdan alıyorsunuz. Bu yeni ayla birlikte eğer bir taşınma gündeminizde varsa bunlar gerçekleşebilir. Bir ev satın almak, aile içinde bazı konuları gündeme getirmek, aileyle daha fazla vakit geçirmek, ev içinde tadilatlar, ufak tefek değişiklikler yapmak, evi dekore etmek gibi durumlar söz konusu olabilir. Babanızla ilgili bazı gündemler yine söz konusu olabilir. Aile içinde bazı huzursuzluklarınız varsa bunları telafi etmek için gayet güzeldir. Jüpiter'den de bir olumlu açısı olduğu için bu anlamda bizi oldukça destekleyen, bizim ileri gitmemizi sağlayan bir yeni ay. Bu anlamda ailevi konular, evle ilgili konular anlamında bu yeni ay sizi oldukça destekliyor. Ama burada dikkatli olmanız gereken bir nokta var ki 5 Ağustos'ta Merkür'ümüz durağan, yani geri gitme hareketine başlayacak, retro hareketine başlayacak. Önce Başak Burcu'nda 5 Ağustos'ta başlayacak, 15 Ağustos'ta da Aslan Burcu'na, yani sizin ev, aile, yuva alanlarınıza gelecek. O yüzden Merkür'ün retro pozisyonunu da dikkate alarak bazı işlemleri yaparken daha dikkatli ilerlemenizde fayda var. İşte şu an sorduğunuzu duyar gibiyim. Yani ev dediğiniz yeni ay ev alma, bilmem ne taşınma ama Merkür Retrosu şöyle. Daha önceden beğendiğiniz bir ev vardır. Her şeyini planlamışsınızdır. Evet, devam edebilirsiniz. Ama çok fazla Merkür Retrosu'nda biz yeni bir kararı alma. Çünkü Merkür Retrosu'nda böyle alınan kararlardan daha sonra pişmanlık duyma olasılığı söz konusu olduğu için bunlarla ilgili bazı sıkıntılar yaşamamanız için uyarız. Yoksa Merkür Retrosu koskoca bir ay hayat durmayacak, hiçbir şey yapmayacak değiliz tabii ki de. Daha temkinli, daha üstünden geçerek, daha kontrolcü, tekrar tekrar olabilecek hatalara, yanlışlıklara karşı tekrar tekrar her şeyi inceleyerek ilerlemekte fayda var.
Öncelikle dediğim gibi 5. ev konularında Merkür Retrosu başlayacağı için çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili iletişimde birazcık daha dikkatli olabilirsiniz. İşte bir aşkla ilgili eğer bekar bir boğaysanız aşkla ilgili konularda işte daha önceki geçmişten gelen ilişkileri yenilememek noktasında birazcık daha dikkatli olabilirsiniz. Yapacağınız herhangi bir işle ilgili alacağınız hareketlerde ulaşabilecek aksaklıklara karşı birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. İşte borsada bir işlem yapıyorsanız bunlarla ilgili çok fazla riskli durumlara girmemekte fayda var. Bu anlamda önlemlerinizi alarak ilerleyebilirsiniz. 14 Ağustos'ta Mars ve Jüpiter İkizler Burcu'nda bir kavuşum yapacak ki bu sizin ikinci hanenize denk düşüyor. Yani parayla ilgili konularınıza. Bu birazcık sizi böyle harcartan, fazlaca savurmanıza neden olan bir durum. O yüzden parasal anlamda gerçekten bir işlem yaparken ya da bir eşya alırken gerçekten bu benim için gerekli mi yoksa füzuli bir masraf mı diye bir düşünmenizde fayda var ki bu ay itibariyle gezegenlerin açıları itibariyle de zaten oldukça dünya anlamında, ekonomik anlamda zorlu zamanlara, diyeceksiniz ki zaten yeteri kadar zorlu ama evet bir tık daha zorlaşacağı zamanlara giriş yapıyoruz. O yüzden ekonomik anlamda çok fazla para harcamama konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kavuşum size harcatır. Gerekli gereksiz birçok harcamaya sebep olabilir. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Evet, 19 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay olacak ki bu dolunayla birlikte kariyerle ilgili konularla ilgili temalar önünüze çıkacak. Yani bu zamanlarda böyle kariyerinizle ilgili bir karar vermek durumunda kalabilirsiniz. İşte özellikle otorite figürleriyle ilgili böyle tartışmalara karşı birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. Sizi böyle köşeye sıkıştırdığını düşündüğü, sizi zorladığını düşündüğünüz konular daha fazla gündem olabilir. O yüzden bunlarla ilgili daha dikkatli olmanızda fayda var. Ani kararlar, fevri kararlar vermeme noktasında da birazcık daha dikkatli olun. Bazı işte otorite figürleri ilişkilerindeki yöneticilerle karşı da böyle tartışmamaya karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Aynı zamanda da çok uzun zamandır belki bir iş değişikliği bekliyorsanız ya da bir işle ilgili bir aksiyon almanız gerekiyorsa bunlarla ilgili sonuçları da görebilirsiniz. Bunlarla ilgili gündemler de yine önünüze çıkabilir. O yüzden bu anlamda dolunay zamanında dikkatli olmakta, böyle bu ay böyle birazcık ev ve kariyerle ilgili konular arasında oldukça gündemlerinizin olduğu, bunlar arasında gidip geldiğiniz, evinizi düzene koyma, işi düzene koyma gibi durumlarla oldukça uğraşacağınız bir zamana giriş yapıyorsunuz. 5 Ağustos'ta Venüs Başak Burcu'na geçecek ve 23 Ağustos'ta da Güneş Başak Burcu'na geçecek. O yüzden böyle sizin 5. ev konularınız, yani evli boğalar için çocuklarla ilgili konular, onlarla daha fazla aktivite içine girmek, işte çocuklar da yaz tatilinde olduğu için onlarla daha fazla zaman geçirmek durumunda kalmak, onları bu yaz tatilinde daha keyifli, onlarla birlikte keyifli aktiviteler içinde olabilirsiniz. Aynı zamanda eğer bekar bir boğa burcuysanız bu anlamda aşk kapınızı çalabilir. Ama dedim ya, burada Merkür Retrosu'nu unutmadan bir tık hareket etmekte fayda var. Çünkü istemediğimiz kararlar, istemediğimiz adımlar atıp daha sonra pişman olmamak için iyice enine boyuna düşünerek ilerlemekte fayda var. Evet, bazı zorlu etkileri de içinde bulunduran bir yeni bir aya giriş yaptık. Özellikle dediğim gibi kolektif bazda bazı sıkıntılar söz konusu olduğu için ekonomik anlamda dikkatli olmanız, evinizi ve kariyerinizi sağlam temellere oturtarak, gereken adımları atarak ilerlemeniz gereken bir ay sevgili boğalar. Hepiniz için çok güzel bir ay olsun.